Değil.
Videoya da başladık.
Allah Allah.
Evet aga, ben neden kız karakteri değiştiremiyorum? EQ'den karakter değiştirebiliriz ama ben değiştiremiyorum. Buna sinir oldum.
Değiştiremiyorsun.
EQ'den değiştiremezsin. 4 tane karakter alabiliyorsun. Oturuş değiştirmek için EQ yapıyorsun da oturuşumuz yok.
Oturuşumuz yok, aynen mantıklı.
Dolayısıyla Ahmet Ağa tüm karakterler şey yapmışken sen kız olmak zorundasın. Bu arada niye?
Ben neden kız oluyorum? Ama en azından karakter çirkin değil.
Bence çirkin bu arada.
Ya yine bak,
Saçların şapkandan çıkıyor Ahmet Ağa. Saçların şapkandan çıkıyor.
bence bir Roblox karakterine göre şey abi normal.
Ahmet Ağa, saçların şapkandan çıkarken seni ciddiye alamıyorum. Dolayısıyla oyun boyunca konuşmamaya çalış.
Evet.
Hazır bas hazır.
Her Roblox... Aa, dur ben hazır basmamışım.
Ahmet
Basalım hadi başlayalım.
Hadi başlayalım ya.
Oyunu gram bilmiyorum.
Kimse bilmiyor.
PS'siz oynuyorum.
<laughs> Harikasın Efe. Böyle devam et.
Efe start'a basacaksın mı bu arada?
Efe bu arada sen...
Hayır. Biraz bekleyeyim.
Neyse. Oh man.
Sol alt köşeye bakarsanız çok güzel bir şey göreceksin.
Başladık. Evet, orada bir FNAF köpkesi var. Tatlı bir FNAF köpkesi. Birazdan
Köpke mi?
Sen hiç FNAF oynamadın galiba.
kesinlikle o köpke bizi...
Köpke.
Köpek diyor eleman.
<laughs> Köpke abi o ya abi.
<laughs> Eleman köpek dedi ya.
<laughs>
<laughs> Köpke oğlum o.
4 kişi girdik 5 diyor. Ha, o kişi sayısı değil.
Bu adamı almak bir hata mıydı acaba?
<laughs> Gram bilmediğimi söylemiştim abi.
Bu
FPS 230 çıktı bu arada.
Ahmet Ağa diyeceğim tek bir şey var. Sen bence şeyde bekle.
<laughs> Lobby'de mi?
Adını unuttum. Güvenlik ofisi.
Mantıklı bir karar. Şimdi ne yapıyoruz abi? Ben gram bilmiyorum oyunu şu anda. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok.
Ahmet Ağa ne yapacağız biliyor musun?
Bir kişi bekliyoruz aga. Kim bekliyoruz şu anda? Ben neden başkalarını beklemek zorundayım abi? Neyse, kamera sonraki videolarda artık.
Geldim.
Bu ne? Help Wanted.
Ha.
Oyun sesi biraz kısayım ya.
Tony Taco. Aa, okuyamadım şerefsiz.
Çok fazla.
Kim geçti lan gazete küpürünü?
Ben geçmedim. Ne diyor? Ha, skipleyin abi.
Ben yeni geldim ben.
Skiplemeyeceğim.
Ya da skiplemeyelim aynen.
Ben
Hikayeyi bir izleyelim.
Ben kas filmi izlemek istiyorum.
skiplemeyeceğim abi.
Hikayeyi bir izleyelim aynen.
Ben kas filmi izlemek istiyorum.
Mantıklı.
Arkadaşlar ölümümüz hayırlı olsun diyorum.
<laughs> 12.00 E.
Çünkü muhtemelen 12 olmasın işte 12
Tamam. Ne mi?
Hayda. Night 1. Wow. Bildiğin FNAF abi. Flashlight, sprinting bir şeyler diyor.
F Shift L.
Flashlight alayım.
Ha
Bildiğin FNAF diyor, FNAF
Ha.
tamam, kolay.
oynuyor.
F ile şeyle koşma, E ile etkileşim. Tamam. Ne yapıyorsun şimdi? Neredesiniz siz? Ben burada ne yapacağım? Onlar siz misiniz? Tamam, okey. Telefonu kapatacağız mı?
Aga ara sıra buraya gelip bu perdeyi kapatmamız lazım. Haberiniz olsun.
Dolayısıyla biri burada bekleyebilir mi? Perdeyi kapatmak için.
Ben bekleyemem çünkü oyunla alakalı gram bilgim yok.
Ahmet abi burada bekle. Eğer bir şey gelirse burada vent var.
He.
Bak E'ye basıp bu vent'e gireceksin.
He.
Sadece şuna basılı tutup sürekli bu perdeyi kapat, tamam mı?
Tamam. Hangi perde?
Senin görevin bu bundan sonra.
Sürekli mi kapatacağım?
Evet.
Böyle sürekli.
Evet.
Her saniye.
Sürekli.
Tamam. Ben okeyim abi.
Oğlum kapatınca bir şey olmuyor mu?
Aa, flashlight'ın da bataryası var. Aa, onu kapatman lazım.
Oo, şarjı varmış.
Her şeyin şarjı var. Phone Guy boş yapıyor.
Oraya gitme, orada bir şey yürüyor.
Vay.
Yürüme sesi geliyor.
Ananı satayım, kaç.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Oğlum koşmanın niye şeyi var?
Yürüme sesi geliyor.
Koşmanın niye şeyi var? Aa, kamera. Kameraya bak.
Stamina.
Aga kameralarda hiç kimse gözükmüyor. Kesin öldük yani bu saatten sonra. Ananı.
Lan. Ayak sesi.
Ananı.
Lan. Ayak sesi duydum, sizin sesinizmiş.
Ben ne yaşadım az önce?
Lan ne oluyor? He.
Ama evet ama
Batarya mı? Ama hemen almayın oğlum. Az önce bir bataryanız azalsın sonra alalım bataryayı.
doluyken alamıyorsun.
Aa, canavar geldi. Canavar geldi. Kapadım.
Kapat kapıyı. Aa!
Kapat orayı da kapat.
Kanka oradan mı geldi sence? Orayı kapatıyor.
Oğlum ilk soldan geldi. Kapatınca oraya gitti.
Kanka hayır hayır, buradan geliyor.
Nasıl lan?
Beni götümdeydi, götümde.
Bu arada canavar neye benziyor?
Ahmet abi görmesen daha iyi. <laughs> Sen orada kal.
<laughs>
Orada AFK kal, tamam mı Ahmet Allah?
Neden kendime...
Galiba sinirlendirdim.
Ben burada spamlemeye devam ediyorum abi.
Abi saat 3 oldu.
Bozo.
<laughs> Kapat kapat kapat. Aa! Kaç Hasan kaç, Hasan
E-spamlerken biraz
Oo.
kaç. Evet.
Instagram'a mı girsem ben?
Ahmet Ağa vente gir. Ahmet Ağa vente gir.
Evet be. Hadi.
Hayır.
Oğlum son anda, son anda girdim, son anda gördüm canavarı. Dibindeydi öyle.
Siz öldünüz mü hepiniz?
Hayır.
Ben ventteyim şu an. Ben ventteyim.
Ben yaşıyorum.
Ben de öldüm.
Ventte kalma süresi var mı? Çıkabilir miyim Ferhat?
Çık çık. Gitmiştir herhalde inşallah.
Tamamdır.
Kimler öldü?
Ben öldüm.
Ben yaşıyorum.
Ben bir kere öldüm.
Geri gel.
Bu arada kaç tane doğma, kaç tane canlanma hakkımız var?
1.
3.
Hayda.
3 mü? Ama şu...
İyi oğlum.
Aa!
3 canımız.
Geliyor mu?
Bana geliyor, bana geliyor.
Geliyordu.
Kime?
Benim peşimde.
Yapma Ferhat.
Ofise ise boşver. Ofise hiç gidemem şu an.
Ferhat buraya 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 Ferhat.
Ananı!
5 adım öteye gidemem.
Orası değil.
Lan ne oluyor?
Altıma yaptım.
Bağırdı.
Altıma yaptım.
Çok mu korkunç lan?
Pantolonuma. <laughs>
<laughs>
Aa şey bitiyor. Enerji bitiyor.
Oo.
Ha, açalım o zaman.
Ferhat sen bir tık, bir tık, bir tık, bir tık.
Hayır.
Ben de vent'e girdim ben.
Aa!
Ben vent'teyim.
Ben kaçtım.
Ben vent'e girdim.
Ben geziyorum, siz takılın.
İnşallah.
Bu ne? Time is frozen derken?
Heh, şimdi şey olduk işte. Aga
Ne oldu oğlum? Ne diyor?
Ha işte şimdi.
elektrik gitti.
Hayda. Bu arada FNAF bizim ofiste. Canavar. Lan ne? Vent'i sal.
Açtınız mı? Allah sizden bin razı olsun.
Golden Freddy geldi ama.
Bana da Golden Freddy geldi.
Allah sizden bin razı olsun.
Ben de Golden Freddy öldüm.
Hayır, kaçamıyorum.
Ben de Golden Freddy ölmüştüm. Ne oluyor? Kapıyı mı kapattın?
Ben kapıları kapatıyorum. Hacı zaten kazanacağız. Boşa şey etmiyorum.
Evet. Tamam, güzel. İlk gece atlattık ama benim bir canım kaldı.
Hasan yeniden doğabiliyor mu?
Benim de canım.
Hasan
Bilmiyorum, göreceğiz.
Bilmiyorum, bakacağız. Olmadı yeniden açarız oğlum Night 2'yi.
Ne diyor? Bir tane Night 1 award verdi bana. İlk gecenin ödülünü verdi.
aga ben bak oyunun başında bir tane kameraya ve göz çıktı böyle. Göz çıktı. Öldürmedi ama çok korkuttu. Video Ananı.
Lan. Access 50 derken 105 mi?
Aga Türkiye'deki asgari ücreti aldık.
105, 150 dolar ne diyor? O snap gelmiş, hemen bakalım. <laughs> O ne oluyor buna?
Bunu.
Buna bir şeyler oluyor.
Ah.
Bonnie gelecek ikinci gece.
En korktuğum şey, en korktuğum robot abi, adamın yüzü yok ya.
Oh man. <laughs> Oğlum ben Golden Freddy o kadar korkunç değildi bence ya.
Golden Freddy korkunç değil çünkü. Golden Freddy'nin korkunç olması gerekmiyor. Bonnie yüzü yok robotun yani.
Aa.
Ya.
Yüzsüzlerden korkmuş olsaydım şimdiye kadar altıma etmiş olurdum.
Lan. Hasan sen miydin o?
Ahmet Hasan yine her şeyi.
Kanka jeneratörün yerini bulmaya çalışıyorum.
Bak jeneratör burada işaretli ya part.
Ben bulayım ki.
Şu
Nerede işareti?
Harita var.
yanan nokta kanka. Jeneratör şu yanan nokta işte. Oradan bulacaksın. İstersen ben gideyim. Sen önden git abi.
Dön dön git.
Aa!
Geliyor mu bu arada? Beyler nerede?
Kapat.
Kapat, kapat. Seni kapat. Ha gelmiş.
Kapatmadı.
Hayır.
Kanka kapanmıyor. Kapanmadı.
Arkamda.
Oğlum çok hızlı. Bu eleman çok hızlı koşuyor.
Oğlum acayip hızlı koşuyordu bu arada. Vent'e son anda girdim.
Hayır.
İğrenç şeyi tekrar izlemek istemiyorum.
Yani.
Bu oyunda 6. gece var mı?
Yok galiba. Oğlum daha 2'yi geçemedik ki.
Eklemediler mi?
Olsa zort, balon patlardı.
Ben geçerim.
Aga ben şeyi kapatmaya gidiyorum.
Biz neredeyiz şimdi bu haritada?
Perdeleri.
Electrical değil.
Biz buradayız abi, en aşağıda.
Nasıl? Aa, Security Office mi?
Evet.
Değil. İki tane kırmızı lambamız
Bozo.
Anana.
var Ferhat. Ne oldu?
Bonnie çok hızlı.
O sesi abi. Biri bağırdı. Biri
Lan
Bak.
bağırdı.
Parts and Services'a gitmemiz gerekiyor.
Lan ne oldu?
Ama Bonnie orayı tutuyor.
Anladın mı?
Beyler, soldaki kapıyı kim kapadı?
Ne oldu?
<laughs> Hasan Bonnie geliyor diye kapattım ben ama. Geliyor lan.
Efe beni öldürdün. Kapıda bakıyorum ya ben gelsin.
Ya.
Ya ama beni geçti, ben gidiyorum abi.
Ben de öldüm.
Lan Blast Door diye yazı çıktı bir de. Ciddi ciddi kapıdan öldüm.
Gitti mi?
Yapacağız biz bunu, çeviremeyiz çünkü yani.
Oğlum arcade'e gitmemiz lazım.
Arcade'e git, ben öldüm ki.
Biz öldük zaten.
Oo, batarya çok hızlı bitiyor.
Sen de öldün sonra bitti oyun. Bitti. Oyun
4 kişiyiz.
Ha, beni saymıyor.
4 kişiyiz oğlum.
Ha, ben de varım da orada gözükmüyorum. Okey. Tamam. Bir şeyler oluyormuş.
Ahmet sen konuşma Allah rızası için. Zaten canımız burnumuzda.
<laughs>
Sen sadece anasını sattığımın şeyine şey yapıyorsun.
Ben perdeyi kapatıyorum abi zaten.
Benden niye korkuyorsun?
Oğlum dibime spawn oldun çünkü.
Arkadaşlar jeneratörlerden birini buldum.
Güzel. Fena değil.
Tamam.
Bir tane mi var? Birden fazla mı var abi ondan?
2 tane var.
<laughs> Hayır.
Kanka geçen tur ben iki tanesini buldum. Batı jeneratör bir de güney jeneratör diye. Ama onaramadım.
Hmm.
Eğer jeneratörler biterse biri söylesin, tamam mı? Ben burada değil, onaracağım. Ahmet Ağa şu haritaya bak.
Haritaya nereden bakıyoruz?
<laughs> Ahmet Ağa duvarda
Ben
Haritayı bu.
asılı.
bakıyorum.
Ya bak haritayı buldum da ben tarif konusunda çok iyi değilimdir yani, onu söyleyeyim.
Parten servisteki
Tarif konusunda.
Ahmet Ağa yanıp sönen kırmızı ışıklar var mı?
var var
Yarım kırmızı iki tane var, iki tane var.
Nerede?
Haritanın sol üstünde.
Parts and serviste
Tamam, o zaman ben bunları yeniden başlatıyorum.
tamamdır.
Açtın abi onları sen yeniden.
Bozo.
Ne oluyor abi? Koşma sesi duydum böyle çok şey ama ağır adımlı böyle.
Geç.
İşe mi gitti? Ben ventteyim.
Harika. Süper.
İçeride mi şu an?
Evet.
Oo, ben büyük zortladım bu arada. Golden Freddy'yi öleceğim ben. Böyle beklersem, böyle dışarı çıkmazsam.
Tamam, diğerini de buldum.
Ahmet Ala ben sana söyleyeceğim.
Oo, Golden ölüyorum. Golden öldüm. Al, çok geç.
Bonnie'nin arkasını gördüm lan.
Golden öleceğim.
Niye düzelmedi abi bu?
Golden.
Kanka jeneratörlerde sıkıntı yok.
Bye bye. Sesi çok gürültülü olmazsa bir sıkıntı yok da.
Ferhat, Ferhat
Sesi çok gürültülü abi. Çok bağırıyor.
Diğeri de mi gitti?
düzelttiğim bir daha düzelttiğim bir daha yanıyor.
Çok kulaklarımı sağır ediyor.
Aa.
Kulaklarım sağır oluyor abi.
Ve şeyim de biter. Harika.
Bu Golden'ı öleceğim ben. Çıkamıyorum ben.
Ben körüm.
Ahmet daha ölecek önce. Önce Ahmet daha ölecek sonra ben öleceğim.
Ben öleli çok oldu oğlum. Ben öldüm çoktan.
Sen hala venttesin bende.
Hayır oğlum, ben doğuyorum şimdi.
Arkadaşlar ben körüm.
İki can kaldı.
Dolayısıyla
Aga niye ekran böyle karanlık? Bu kim?
Ahmet Allah önünde.
Aa bu kim? Bu kim?
Oh. Oh. Oh.
Freddy.
Kimmiş? Bak yazıyor.
Freddy'ymiş.
Aha düzelttim.
Ah. <laughs> Oğlum Freddy'nin ayağı takıldı. Ben
Ne? Perdenin orada bir şey var. Perdenin orada da bir şey var.
Perdeyi kapatmaya devam et Ahmet Ağa. O hiçbir şey değil.
Ne o? Orada bir şey var oğlum. İskeletimsi bir şey vardı o perdenin orada. Ben benim üstüne gördüm.
Kanka çıkıyordu. Son anda kapattım, çıkıyordu. Son aşamasındaydı.
İşte Ahmet Ağa, o perdeyi o yüzden kapatmalısın.
Ne? Oğlum
Aga güzel geldik ya.
Abi 15 saniye kaldı ya.
Güzel geldik ama hep Ahmet Ağa'nın hiçbir işe yaramamasından kaynaklanıyor.
ben ne yaptım ya?
Hiçbir şey yapmadın işte.
Kanka arcade'de kimse bakamıyor ondan. 5 saniye kalmıştı bu arada. Son anda 5 saniye kalmıştı.
Aga gittim ventilation'a baktım.
5 saniye mi cidden? Harbi mi diyorsunuz?
5 saniye kalmıştı. Evet, bakıyordum ben saate. Kazanabiliyorsun. Öldükten sonra o sürede geçse kazanıyorsun. Saat 6 oluyor. Yazıyor.
Aga ben yine ventilation'a rushlıyorum. Çünkü Ahmet Ağa o şeyi kapatma işi sana ait.
Bozo.
Biz ikimiz niye buradayız?
Kapatıyorum oğlum zaten. Ben sürekli kapatıyorum oğlum.
Efe biz ikimiz niye buradayız? Birimizin arcade'e gitmesi lazımdı.
Kanka ne bileyim ben buraya kaçtım. Freddy geliyordu. Kapıyı kapatıp kaçtım buraya.
Arcade'e gitmemiz gerekiyordu birinin.
Kanka ben normal Hasan'a gidiyordum. Hasan Freddy öldü. Ben dolaptaydım, kaçtım.
Parts and Service'te bir ünlem var.
Ben hallediyorum.
Aha git git, biz oradayız.
Demeyeceğim. Ünlem demek daha iyi olur.
Berat aç onu.
Hallettim.
De bitiyor.
Artık sorun yok.
Bitiyor, bitti.
Abi bitti.
Allah'ım.
Sonunda.
Ez.
<laughs>
Ez var. Ben zorlanmıyorum. Zorlanmıyorum ben.
Aga sonraki bölümleri başka zaman mı oynasak? Ben kurgudan altıma yaptım çünkü biraz.
3'ü oynayalım. 4-5'i oynamayalım.
Bence de. 3'ü de oynayalım.
Oğlum
4-5 sonra.
Videonun sonuna gelebiliriz ondan sonra.
bitiremeyiz. Üçü bugün bitiremeyiz.
Kanka bakalım hangi adam gelecek.
Üçü
Tamam, tecrübe edelim.
ben Chica gelirse arcade'e ben gideyim, siz şeye gidin. <laughs> Parcel servise siz gidin.
Ha yok.
<laughs>
Yok. Yok.
Yok öyle,
Chica'nın
Oh.
yok öyle.
700 dolar aldım lan.
gelecek.
1000 dolar aldım.
630, 630 aldım.
1000 dolar aldım abi. Ne oldu?
Berat. Oh hell no.
Ne oldu oğlum?
Oyunda görürsünüz.
Ne
Ben size
Chica mı gel?
varmış?
fragmanı vereyim, siz oyunda görürsünüz.
Yapma.
Oo.
Yapma. Yapma. Ne oldu?
Bir tık gördük sanki ya.
Oyunun en hızlı karakteri geliyor.
O kim abi? Ben tanımıyorum.
Oo.
Berat biliyor.
Yok oldu. Bu ne?
Aha.
Ahmet Allah en bilgisayar.
Oo, ben bunu biliyorum. Çok sıkıntı.
Aa,
Ahmet Ağa yeni çaktı.
Ama hatırlamıyorum ama bir yerden hatırlıyorum yani öyle.
Ha. Oh. O arcade'in orada bir de o eleman.
Ben oynamak istemiyorum.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Arcade'de mi?
<laughs> Aga ben Parts and Service'a gidiyorum.
Oo.
Görüşürüz.
Just two more nights and we'll be home free.
Nerede?
Kanka ben arcade'e koştum da Freddy ile bakıştık sonra öldüm.
Freddy soldan geldi değil mi Efe?
Welcome to lobby.
Sağdan geldi.
Ya hayır. <laughs> Hiçbir zaman anlayamayacağım.
Chica hala burada duruyor ya, bir an böyle kalkıp beni gebertecekmiş gibi hissediyorum.
Beyler 4 dakika 50 saniye kaldı.
<chuckles>
4 dakika 50 saniye kaldı.
Kazanıyoruz.
<laughs>
Oğlum ben
Aramızda kalsın ama kazanıyoruz. <laughs>
nasıl 4 dakika sen?
O
Aa bu kim lan? Foxy'yi gördüm. Kamera 2'de ama kamera 2 neresi? Buraya yakın bir yer olmalı.
Cam 2'de mi? Cam 2'de mi?
Evet.
Oğlum Cam 2 ise uzaktır diye tahmin ediyorum.
Ahmet Taha.
Çünkü
Kanka adam senden çok daha hızlı. Sen görürsün o kapıdadır yani. Sen Kam2'ye bakarsın o oradadır ama aslında kapına koşuyordur yani. Öyle söyleyeyim ben sana.
Oo.
Kanka şey ama
Ayrıca en yakından en...
Ya şöyle diyeyim de genelde bu tarz kameralı oyunlarda bizim lobiler cam 6'ların 5'lerin oralarda falan olduğu için yani.
Ha.
Çok
Evet ama bu oyunda öyle değil Ahmet Taha.
bu oyunda öyle değil.
Kamera 1'den 14'e kadar uzağa doğru gidiyor.
Efe bu bayağı hızlıydı. <laughs> Oğlum Foxy kapıda.
O zaman
Foxy gelmez değil mi bana?
Foxy ölmek
Koşsam. Gelmiyor, tamam, sıkıntı yok.
Kanka Foxy harbi bug'a girmiş. Çok fena bug'a girmiş.
Nedense Foxy bana gelecekmiş gibi hissediyorum. Power bittikten sonra.
Kapı kapalı mı? Sen kapıya mı güveniyorsun Ahmet Taha? Kapıya güveniyorsan o kapıyı kırar ha.
Kanka şu an power
Kırmızı
Freddy burada Efe.
bir.
kapıyı kırıyor mu?
Dolaba girdim. Seni kovalıyor mu Efe? Seni kovalıyor.
Öldüm ben. Gir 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 gir. Arcade'e koş. Öldüm öldüm. Arcade'e koş.
Tamam gittim gittim. Ne yapacağım ben buraya ilk defa geliyorum.
Benim son canımda. Kanka git dolaş, orada şalter var, indir onu.
Tamam.
Şalter var.
Meğer şu aç.
Benim canım bitti. Hasan hadi hadi.
Just two more nights and we'll be home free.
Kanka oksijen bitti. Saat daha çok var. Geçmiş olsun size.
Ben niye ölüyorum?
Bitiyor oğlum bu oyun zaten. Bu oyun bitti zaten bundan sonra.
Bu arada abi Hasan var ya abi tarif ediyorum çocuk etrafta bir tuvalete koşuyor bir çıkışa koşuyor bir tuvalete koşuyor.
<chuckles>
Ortadan girmiyor ama ortada.
Oğlum hiçbir şey anlamadım dediklerinden ya.
Bitti. Oksijen bitti.
Kanka bak orada Freddy bakıyor.
Taktik şu, bu sefer ben arcade'e gitmeye çalışayım.
Oksijen bitti.
Tamam mı?
Hasan'ı göndermeyelim arcade'e. <laughs>
<chuckles> Bu bize bir ders oldu abi.
Hasan hala hayatta ve Hasan öldü.
Hasan'ı arkaya gönderemeyiz.
Hasan sen kameraları kontrol edip Fox'un takibini yapsın.
Eğer siz de bir gün bu lanet oyunu oynarsanız sakın Hasan'ı arcade'e göndermeyin.
Evet o da var. Kaçamıyor. Diğeri dolaba girip arcade'e geç.
I wonder what's fenced in. What time is it?
Taktik bu. Ben gidiyorum abi. Dur, arcade'in yolunu bilmem lazım.
Beni takip et, ben biliyorum.
Sağ üstlerde ya.
Sadece arcade'e gittim.
Peki
Buradan sağ düz gidip sonra sağa dönüyoruz.
ben entrance'a giriyormuşum. Au, arcade varmış kanka.
Eğilim olsaydı daha güvende hissederdim kendimi.
Vay.
Yanımda tepiniyor ya. Bakamıyorum da şimdi görürse beni.
Kim var orada?
Arkamdan geçiyor.
Kim kim?
Fred oğlum ya.
He. İyi.
Berat git git.
Aha arcade'deyim.
Freddy geziniyor.
Orada sol üstteki ünlemler ne oluyor abi? Nerenin işareti onlar? <clears throat>
Şimdi burada şey arayacağım değil mi?
Şalteri bulursun kolay orada.
Saat 1.
Var mı?
Okey.
Aha buldum lan.
Kanka Golden Freddy bu arada hareketsizlikten değil de ışıktan gelmiyormuş. Ben onu yanlış çevirmişim.
Parts and Service'te
Işık don.
Ha, hareket
kırmızı.
Ha diyor ki
etmezsem sıkıntı değil yani.
enerjin kapalı durma, sürekli açık tut demek istiyor.
Freddy dibimde.
Ben hareketsiz kalmam.
Freddy dibimde. Freddy burada.
O zaman ben geliyorum.
Efe Parts and Service'e biri gitmesi lazım.
Tamam o zaman ya. Hareketsiz kalayım ben o zaman.
Çıkmış.
Allah kahretmesin ya.
Oo.
Bittik.
Oğlum Freddy kapıda, Efe Efe Efe.
Kanka hepsi geliyor kapıya. Foxy de gelecek
Öldüm.
Freddy geldi kapının dibinde.
yani.
Freddy burada. Freddy benim olduğum yerde.
Ben Golden Freddy'yi öldüm abi.
Kanka çık ventten çık, adam yok şu an. Açmamız lazım.
Golden Freddy'yi öldüm.
Birine Golden Freddy saldırıyor.
Aa!
Birine Golden Freddy saldırıyor.
Aa! O neydi lan?
Neydi lan?
Sen görmedin Ahmet ha. Videoda görürsün artık. Şey değil mi ben?
Haritayı da yanlış görmüşüm.
Ben ilk defa gittiğimde gördüm. Gözümün önündeydi yani.
Kanka ben <laughs> işte göremedim.
Arcade yazıyor.
Oh
Oksijen
Kocaman ya.
oksijen bitiyor.
bitiyor. Oksijen bitiyor.
Allah rahmet eylesin abi.
Evet oksijen.
Hatta direkt Alt F4 atalım çünkü hiçbir şey yaramayacak. Buradan dönmeyiz.
Benim bir canım daha var. Ben yine bir şeyler yaparım belki. Belki de.
Ahmet Ağa
Kanka yapamaz.
Ya hiçbir şey
Oğlum.
Zaman geçmiyor.
yapamazsın.
saat durdu.
Bak.
Zaman geçmiyor.
Saat durdu.
Belki saat 5 olur. Belki saat 5 olur.
Saat
Ya
Lan zaman
durdu.
5 olunca ne olacak?
geçmiyor.
Zaman geçmiyor. Ben Alt F4'ü bastım abi.
Zaman geçmiyor mu?
Evet, ışıklar bayağıdır yok.
Oo,
Oyun bitmiyor
Tamam da dur dur, saat dur, saatin durması zamanın durması anlamına gelmez ki abi.
Ahmet Ağa yeni fark ediyor. Ahmet Ağa bak, yukarıda warning time is frozen yazıyor.
Ne oluyor abi?
Evet, öyle yazıyor zaten.
Time saat demek değil. Time zaman demek.
Tamam.
Zaman ilerlemiyor.
Saçmalık bir tık. Neyse, ben
Ahmet
Sen ne sanıyorsun?
de alt F4'e basayım.
Saat durdu ama zaman ilerliyor mu sanıyorsun?
Evet.
Aynen.
Max Ahmet Ağa zekası abi gerçekten.
O zaman alt F4'ü koyalım abi.
Ben koydum bile. Ben bir daha yapmıyorum.
Ben de koydum.
Ben bir daha girmiyorum bugün.
Evet, evet, bir kapanış yapalım. Evet arkadaşlar.
Bugün
Bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.